Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir suç örgütü soruşturmasında gözaltına alındı. Ebru Gündeş'in eşi Murat Özdemir, Selahattin Yılmaz suç örgütü soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Özdemir, savcılık ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Şarkıcı Ebru Gündeş'in eşi, iş insanı Murat Özdemir, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Selahattin Yılmaz suç örgütü soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Acarkent'teki villasında gözaltına alınan Özdemir, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından bugün adliyeye sevk edildi. Savcılık ifadesi sonrası ise serbest bırakıldı. İsmi soruşturma dosyasına girdi. İstanbul merkezli yürütülen kapsamlı soruşturma kapsamında, liderliğini Selahattin Yılmaz'ın yaptığı öne sürülen organize suç örgütüne yönelik daha önce çok sayıda gözaltı ve tutuklama işlemi gerçekleşmişti. Bu süreçte Özdemir'in de adı soruşturma dosyasına girdi. Serbest bırakıldı. İddialara göre Murat Özdemir'in, suç örgütü liderinden aldığı talimatlarla bazı organize sanayi bölgelerine baskı kurduğu ve bu yolla çıkar sağladığı öne sürülmüştü. Gözaltına alındıktan sonra emniyette ifade veren Özdemir, işlemleri tamamlanınca savcılığa sevk edildi. Savcılık sorgusunun ardından herhangi bir tutuklama ya da adli kontrol uygulanmaksızın serbest bırakıldı. Öte yandan Ebru Gündeş'in özel hayatı geçmişte de benzer hukuki süreçlerle gündeme gelmişti. Sanatçının eski eşi Rıza Zarrab, 2016 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde banka dolandırıcılığı ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklanmış, daha sonra itirafçı olmuştu.